Sevgili kardeşlerim, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem ateşinden, azabından kurtuluş ayı olan mübarek Ramazan ayının sonuna yaklaşmanın hüznünü taşırken 1000 aydan daha hayırlı bir ömre bedel mübarek Kadir Gecesi'ne kavuşmanın sevinç ve heyecanını yaşıyoruz. İnşallah bu gece Kadir Gecesi'ni anlamına uygun bir şekilde idrak edeceğiz.
Ki tüm mekanlar içinde bazı mekanlara özel bir kıymet vermişse, Kabe gibi, Mescid-i Aksa gibi tüm zamanlar içinde de bazı zamanlara özel bir değer vermiştir. Kadir Gecesi bu zamanların en önemlisidir. Bu gecenin özellikle insanlık arasında yayılmış olan salgının son bulmasına ve birbirimizin kadrini, kıymetini daha fazla bilmesine vesile olmasını diliyorum.
Gecede gelin şöyle dua edelim. Hz. İbrahim'in dediği gibi Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ey Rabbimiz, bize hem bu dünyada hem de ahirette iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Bizlere cehennem azabından muhafaza eyle. Bizleri rahmetinle muamele eyle. Hayırlı kandiller.
Kadir geceniz mübarek olsun.
O gece ki 1000 yıldan daha hayırlıdır. Kadir Geceniz mübarek.
Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 gününde itikaf ederdi. Bunu vefat edinceye kadar böylece devam ettirdi.
Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle. Rabbim Kadir Gecesi'nin kıymetini bilenlerden, onu hakkıyla eda edenlerden ve onun kıymetiyle kıymetlenenlerden eylesin bizi. Kadir Geceniz mübarek olsun. Hayırlı kandiller.
Allah bizleri Kadir Gecesi'nin erdemine inanan ve sevabını umarak ibadet eden kullarından eylesin. Kadir Geceniz mübarek olsun.
Olan Kadir Gecesi'nde Allah tüm dualarınızı kabul
Geçmişin bugünle, ışığın gölgeyle, umudun gerçekle, üzüntünün neşeyle, öfkenin sevgiyle barıştığı nice Kadir gecelerine.
Kadir Gecesi'ne özel dua. Peygamber Efendimizin 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nde okumamızı istediği dua. Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu bilecek olursam o gece nasıl dua edeyim diye sordum.
Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni bağışla diye dua et buyurdu.
Ya Rabbim, hayatımızı Kur'an ve sünnet çizgisinde hak dostluğu, takva, azimet ve ihsan şuuru çerçevesinde yaşat. Kadir Gecemiz mübarek olsun.
Kadir geceniz mübarek olsun. Allah Teala bu gecenin yüzü su hürmetine başta koronavirüs olmak üzere görünür görünmez her türlü kazalardan ve belalardan bizleri korusun. Hayırlı ve sağlıklı mutlu günlere nasip etsin. Hayırlı kandiller. Amin.